BİTLO kripto para platformu sunar.
Bitlo senin devrin Bitlo.
Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlarım sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Herkese iyi akşamlar. 6 Ağustos saatlerimiz 18. Piyasalarda konuşulacak aslında çok da bir şey yok. Dar bant aralığına sıkıştı ama son rakamları yine de paylaşalım. Borsa İstanbul Yüz Endeksi 10.900 puan seviyesinin üzerine yükseldi. O kritik direnç seviyelerine az kaldı. Takip ettiğimiz bant aralığı 10.450-10.950 puan seviyesi, 0.52 puanlık, yarım puanlık bir değer artışıyla günü tamamlayacak gibi duruyor. Dolar kuru 40 lira 68 kuruş seviyesinde. Burada yatay seyir devam ediyor. Euro dolar paritesi tekrar toparlandı. O düşüşleri zaten alım fırsatı olarak geçen hafta değerlendirmişti arkadaşlarımız. İyi bir hamle yaptı. 1.16.27 seviyesinde beklentimiz 1.18, yine yıl sonunda 1.20 seviyesi. Burada da bir sürpriz yok. Avro TL kuru 47 lira 31 kuruş seviyesinde resmi kur tarafında. Yine serbest piyasalarda Avro TL kuru daha ucuz, 47 lira 22 kuruş seviyesinde. Ons altın uluslararası piyasalarda 3385 dolar direncine bir türlü geçemiyor. Sıkıştı. Eğer geçse zaten 3440 dolar seviyesi var yukarıda. Ama bizim takip ettiğimiz bant aralığı yine aynı. 3305-3385 dolar aralığı. 3385 dolar seviyesine geri çıkınca oradan tekrar satıcılar geliyor ve orayı kırmakta zorlanıyor. Neyi bekliyor? Son 24 saati bekliyor. Trump Putin'e vermiş olduğu süre yavaş yavaş doluyor. Ona göre de piyasalarda bir aksiyon alacaklar. Özellikle savaş gemilerini malum Rusya'ya göndermişlerdi. Burada tekrar dünya diyor ki yeni bir savaş mı çıkacak falan diye bir beklenti içinde. Şahsen ben böyle bir şey beklemiyorum. Ufak tefek tantanalı olabilir ama bir savaş tantanası şahsen beklemiyorum. Eğer böyle uzlaşıyla çözülecek yeni açıklamalar gelirse bu sefer altın tarafında, gümüş tarafında haliyle bütün riskli varlıklarda satış gelmesi kaçınılmaz olacaktır. Dolayısıyla ons altın ve gram altın belli bir bant aralığına sıkıştı. Gram altın mesela 4427 lira şu an serbest piyasalarda. Burada 4350-4450 bu bant aralığını takip ediyoruz. Ons altında 3305-3385 dolar aralığını şu anda takip etmeye devam ediyoruz. Rusya'dan veya Amerika'dan gelecek açıklamalarda ya 3440 doları yukarıda bize işaret ediyor. 3503 seviyesine kadar yukarıda alan var. Böyle bir gerginlik çıkarsa, böyle bir savaş gerilimi yaşanırsa piyasalarda yukarıda 3440 dolar hedef konumunda olur ve devamında da 3500 dolar seviyesi. Ama ben böyle bir şey beklemediğim için yine 3305-3385 dolar aralığına odaklanmaya devam ediyorum. Uluslararası piyasalarda onsa gümüş tarafında 38 dolar seviyesini bekleyeceğimizi ifade etmiştim. 37.92 yani 38 dolar geldi. Tekrar yukarı yönlü hareketler desteklenebilir. Beklentimiz yine 40 dolar seviyesi. Gümüşün ons fiyatında ve gram fiyatında yükseliş yönü beklentimiz devam ettiği için bizim için şu anda sürpriz bir gelişme yok. Gümüşün gram fiyatı 49 lira 54 kuruş seviyesinde. Burada da yine 52 direnci var yukarıda. Burayı takip etmeye devam edeceğiz. Brent petrolün varil fiyatı 68.18 dolar seviyesinde %1 yükselişle günü tamamlıyor. 68-70 dolar aralığında oyalanmaya devam ediyor. Bitcoin 114.275 dolar seviyesinde. Dikkat ederseniz hiçbir yaprak kımıldamıyor piyasalarda. Dar bant aralığına sıkıştı. Fırtına öncesi sessizlik fiyatlaması var. Ya aşağı yönlü bir sert bir hareket olacak ya da yukarı yönlü sert bir hareket olacak. Şimdi iki ihtimali değerlendirelim. Jeopolitik gerilim fiyatlaması olursa piyasalarda ons altın, ons gümüş hızlıca yukarı gidecek. O da ne olur? İşte 3440 dolar veya 3500 dolar ons altın tarafında. Yine gümüşün ons fiyatında 40 dolar, 42 dolar hedef konumunda hızlı bir yükselen bir trend görebiliriz. Ama olumlu bir açıklama gelirse, ki ben öyle bekliyorum, pozitif yönde bir açıklama gelirse, sulh yönünde bir açıklama gelirse hemen hızlıca 3305 dolar seviyesine kadar gerileyen bir ons altın ve gram altında da bir geri çekilme göreceğiz şüphesiz. Ve ons gümüşte de göreceğiz, gram gümüşte de göreceğiz. Yani jeopolitik gerilim fiyatlaması bitince pozitif yönde bir açıklama gelirse düşüş göreceğiz. Ama tam aksi bir boyutta gerilimi artıran bir haber akışı gelirse de yükseliş göreceğiz. Bunun cevabını şimdi dünyada hiç kimse bilmiyor. Kapalı bir kutu ve 24 saat içinde bunun veya 2 gün içinde bunun cevabını net bir şekilde hep beraber göreceğiz. Özellikle kripto para piyasasında da 120 bin dolar seviyesi üzerinde maliyet yapmayın uyarım vardı. Eğer 3305 dolar seviyesi gerçekleşirse, pozitif yönde bir açıklama gelirse bu sefer Bitcoin tarafında 117 bin dolar, 118 bin dolar, 120 bin dolar ve üzerindeki rakamlar hiç sürpriz değil. Hemen altını satacaklar. Yani jeopolitik gerilim fiyatlaması bitecek, iyimserliği satın alacaklar. Hemen altın ve gümüş satanlar kripto para piyasasına geçecek ve bu sefer de 120 bin dolar seviyesinin üzeri artık sürpriz değil. Ama gerilimi tırmandıran bir açıklama gelirse bu sefer Bitcoin'de 110 bin dolar, 105 bin dolar da kaçınılmaz olur. Böyle bir fiyatlama, sert fiyatlama olacak. Bilginiz olsun ve dikkat edin. Kısa vadede kaldıraçlı işlem yapmayın. Zarar edersiniz, batarsınız. Kıymetli arkadaşlar, dünkü videomda da ifade etmiştim. Para piyasaları ile ilgili, finansal piyasalarla ilgili yeni dünya düzenindeki kurulmalar halen devam ediyor. Yeni dünya düzeni tıkır tıkır işliyor. Her şey 2030 yılına kadar zaten bitmiş olacak. Ben bunu bütün videolarımda zaten sosyal medya hesaplarımdan sizinle paylaşıyorum. Arnavutluk Başbakanı Edi Rama kayıt dışı parayı kontrol altına almak için 2030 yılına kadar kağıt paraların dolaşımını sonlandıracak. Böyle bir haber akışı geldi ve diğer ülkelerden de bu haber akışlarını duymaya devam edeceğiz. Ama kamuoyuna resmen açıklamış oldukları Edi Rama, yani Arnavutluk Başbakanı 2030 yılına kadar diyor, ben kağıt paranın dolaşımını tamamen bitireceğim diyor. Kayıt dışı ekonomiyle alakalı mücadele bu benim için önemli olacak diyor. Zaten Türkiye dahil birçok ülkede nakit para kullanımı sonlandırıldı. Marketlerde, eczanelerde, birçok sektörde, birçok işletmelerde ki Türkiye'deki bazı marketlerde de bu geçerli. Kağıt paranın dolaşımı artık gidiyor. O yüzden ben size 2020 yılından itibaren kağıt paraları kullanan son nesil biziz söylemim vardı. Biz bu süreci yakından takip ediyoruz ve bizim için sürpriz olmayan gelişmeler. Özellikle son nöbetçi olan arkadaşlarımıza bu noktada çok büyük desteklerimiz oldu ve bugünler onlar için aslında sürpriz değil. Yine Türkiye'de de çeşitli faaliyetler, yasalar, kanunlar gelmeye devam ediyor. Mesela yine MASAK tebliğine göre MASAK bir tebliğ taslağı hazırladı. Diyor ki 01.01.2026 yılından itibaren 200.000 TL'yi geçen nakit işlemlerde en az 20 harflik bir açıklama zorunluluğu gelecek. 200.000 TL'yi geçen transferler olur, fiziki taraftaki alışverişleriniz olur. Bu nakit işlemlerinde mutlaka bir izahat isteyecek sizden. Beyan isteyecek ve bu beyanı herkes gerçekleştirmek zorunda 200.000 TL'yi geçtikten sonra. Ancak aynı zamanda 2 milyon TL'yi geçen işlemlerde nakit işlem beyan formu doldurmak zorunda kalacak vatandaşlar. O yüzden 1 Ocak 2026 yılı itibariyle 200.000 TL'lik işlem yaptığınız zaman bu fiziki olabilir, bankalardan olabilir. Mutlaka izahat yapmak zorunda kalacaksınız. 2 milyon TL'nin üzerinde işlem yapanlar da yine nakit işlem beyan formunu doldurmak zorunda. Şu anda nakit beyan formu kuyumcularda zaten geçerli. Bu transferler gerçekleşince 180.000 TL'nin üzerindeki bütün işlemlerde bu formlar zaten dolduruluyor. Ama genele yayılacak bu. 2030 yılına kadar bütün kayıt içindeki, bütün dolaşımdaki olan paraların kayıt altına alınması için, yeni sistemin kurulması için, nakit paranın dolaşımının sıfırlanması için bu gibi hamleler önemli. Tabii ki bazı ülkeler kara para aklama ile ilgili bir mücadele söyleyecek. Kimileri diyecek ki kayıt dışı ekonomiyi bitireceğiz diyecek. Kimi diyecek ki yeni bir yasal düzenlemeyle ekonomiler yeni bir sistem modeline geçecek falan diyecekler. Herkes bir şeyler söyleyecek. Herkesin bir hikayesi var. Ama gerçek olanı ben size söylüyorum. Gerçek olan
Bitcoin ve en iyi kripto yatırım fırsatları Bitlo'da. Sadece 3 adımda üye ol, 280'den fazla kripto markette anında işlem yap. Ödüllü müşteri deneyimiyle finansal teknolojilerin keyfini çıkar. Fan tokenlarla kulübüne destek ol. Hemen Bitlo'ya üye ol, kripto yatırımlarına başla.
Bitlo senin devrin Bitlo.
yeni dünya düzenindeki finansal piyasalardaki düzenlemeler. Kağıt paralar artık bundan sonra kullanılmayacak. 2030 yılına kadar her şey kayıt altına alacak. Özellikle ben dün akşam yine sosyal medya hesabımdan, X ve Instagram hesabımdan şu bilgileri de sizinle paylaştım. Piyasada dolaşımda olan paralar genelde mevcut kasada Burada alakası olmayan rakamlar var karşımızda. Bunun detaylı bilgilerini gün geçtikçe size rakamsal değer üzerinden verebilirim. Ama bundan sonraki süreçlerde nakitle alakalı yaptığınız işlemlerde 1 Ocak tarihi itibariyle artık yavaş yavaş sizin de hazırlık yapmanız lazım. Peki nasıl bir hazırlık yapacaksınız? Bunu diğer videomda, yani yarın akşamki videomda net bir şekilde size mutlaka anlatacağım. Yine bugünlerde riskli olarak gördüğüm, yine televizyonlarda, internette, haberlerde çok sık denk gelmişsinizdir. Her yıl onlarca kez uyarı yapmamıza rağmen bazı modeller var, bazı kafalar var. Hiç uslanmayacak bunlar. Hep batacaklar, batmaya mahkum olacaklar, fakir kalacaklar. Daha sonra da gidecekler. Nerede bu devlet diye edebiyat yapacak. Kendi cahilliklerinin yüzünden. Dolayısıyla bu cahilleri biz eğitemiyoruz ama bu cahiller için yapabilecek hiçbir şey yok ama en azından tekrar bilgi vermek isterim. Fiziki birikimlerinizi altın olabilir, gümüş olabilir, döviz olabilir, TL olabilir. Kesinlikle bir tüccara emanet olarak bırakmayın. Bir işletmeye emanet diye bırakmayın. Veya size kar teklif ederlerse, kar ortaklığı teklif ederlerse kesinlikle bu tuzağa düşmeyin. Kendi kazandığınızı kendiniz cebinizde görün. Kendi cebinizde olmayan sizin paranız değildir. Bu cahil grup yine bir kuyumcu, geçen hafta da haberlerde denk gelmişsinizdir. Piyasadan altınları topluyor, milletten parayı topluyor, kepengi kapıyor, gidiyor yurt dışına kaçıyor. Gayet normal. Yaptığı gayet normal bak. Ama şimdi alanda mı suç var, verende mi suç var? Şimdi burayı bir tartışmak lazım. Dolayısıyla bu cahil grup kameralar karşısında televizyonlara çağırıyorlar böyle. Hak arayacaklar ya güya. Kendini mağdur edebiyatı yapacaklar ya. Efendim şöyleydi, böyleydi, emanete vermiştim, tamire bırakmıştım, önceden parayı vermiştim falan böyle ilginç hikayeler, yalan dolanla kendilerini haklı çıkarma uğraşında bulunuyorlar. Kendilerini hiç boşuna haklı çıkarmasınlar. Burada hak diye bir şey yok çünkü. Dolayısıyla bu alan kişi zaten dolandırıcıdır. Bir ticarethane, bir işletme değildir. Bu dolandırıcıya bu fırsatı verenler de ahmak. Diğer yanda siz hangi akla hizmet ediyorsunuz da cebinizdeki varlıkları, yılların birikimini Ahmet'e, Mehmet'e teslim edebilirsiniz. Bu ne cesaret nereden geliyor? Çok iyi esnaftı, çok dindar bir esnaftı, mahallemizin yıllardır esnafıdır falan filan böyle boş muhabbetlerle kendilerini kandırıyorlar. Ben diyorum ki aramızda beni dinleyen arkadaşlarımız arasında eğer birikimi başkasında emanet olarak duran varsa bence bu gece rahat uyumasın. Yarın sabah emanet ettiği de emanet parası da buhar olacak, gidecek. Ondan sonra o da başlayacak fakir edebiyatı yapmaya. Nerede bu devlet demeye. Bunlar cahil insanların yaptığı hareketlerdir ama siz zeki insanlarsınız. Siz bu işleri yapmazsınız. Yine benim sosyal medya hesabımda bakın Facebook, X, Instagram falan. Bunlar paralı sponsor çıkıyorlar. Benim fotoğrafımı kullanıyorlar, sesimi kullanıyorlar falan. İnsanlara gel gel yapıyorlar. Bununla ilgili ben sosyal medya hesaplarımda onlarca kez uyarı yaptım. Arkadaşlar benim bir WhatsApp grubum yoktur. Benim bir eğitim semineri gibi durumum yoktur. Benim Telegram grubum yoktur. Bunu aylarca kez uyardım, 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 uyardım.
Ama ısrarla bu tarafa giren, bu dolandırıcılara para kaptıran insanlar var. Bunlar açgözlü, bakın açgözlü. Halbuki bizim bu uyarıları dikkate almayan insanlar gel gel yapıyorlar, gruba giriyorlar. Neymiş efendim? Ben bir hisse söyleyecekmişim. Orada 300 bin lirası parası 3 milyon olacakmış. Ben de çıkacağım burada mal gibi konuşacağım. Ben parayı koyacak yer bulamam arkadaşım ya. Ben öyle bir piyasa olsa, öyle bir zeki bir insan olsa, o kadar nokta atışı yapan bir insan olsam milyoner olurum, milyarder olurum. Bakarım keyfime. Benim burada ne işim var? O yüzden hala bunlara inanan insanlar var. O yüzden benim fotoğrafımı, ismimi, adımı görüp de bir gruba dahil olan arkadaşlarımız varsa yanlış yapmıştır. Orayı hemen terk edin. Bunlar dolandırıcıdır. Benim WhatsApp grubum yok, Telegram grubum yok falan vesaire. Lütfen bu konuya dikkat edin veya çevrenizde böyle insanlar varsa ben değil, benden başka böyle insanların fotoğraflarını kullanan, böyle gel gel yapan dolandırıcılara karşı herkesin duyarlı olması lazım. Yine İsrail'in Kıbrıs'ta toprak almasıyla alakalı gündem var. Kıbrıs bugünlerde çok tartışılan bir gündem oldu. Ama biz o konuyu 2 yıl önce bitirdik malum. Beni yakından takip eden bütün arkadaşlarım bu konuyu biliyor. Biz 2 yıl önce bu hazırlığımızı yapmıştık. Ondan sonra biz aldıktan sonra, biz yatırımımızı yaptıktan sonra ciddi bir tantana bekliyorduk orada. O tantanalar bittikten sonra Kıbrıs'ın ne kadar değerli, ne kadar kıymetli olacağını ilerleyen yıllarda hep beraber göreceğiz. Yine Rusya-Ukrayna gerginliği var arkadaşlar. O yüzden fiyatlarda ne yukarı yönlü kırılım var, ne aşağı yönlü bir kırılım var. Dar bant aralığına sıkıştı, kararsız. Rusya ve Amerika arasında bugün yarın gelebilecek haber akışı ile birlikte bir kırılma göreceğiz. Bu kırılmayla birlikte iyi haber akışları gelirse düşüş göreceğiz. Yani gergin bir haber akışı gelirse yükseliş göreceğiz. O yüzden bu haber akışını görmeden aksiyon almamak lazım. Altını çizerek 2 günden beri söylüyorum. Takip ettiğimiz bant aralığı ons altın tarafında 3305, 3385. Eğer tansiyonu artıran bir haber akışı gelirse 3440, devamı da 3500 dolar seviyesi hedef konumunda. Ama ben kötümser olmadığım için, iyimser olduğum için tekrar iyimser bir haber akışı gelirse 3305 dolar ve aşağısındaki rakamlarda sürpriz değil. Gram altın tarafında agresif bir haber akışı gelirse, tansiyon artıran bir haber akışı gelirse hedefimiz 4500 lira, oradan 4750 lira seviyesi. Ama tansiyonu düşüren bir haber akışı gelirse ilk önce 4350, devamında 4250 lira seviyesine kadar gerileyebilir. O yüzden pamuk ipliğinde bir piyasa var. Bir kırılma olacak. Bu kırılmaya dikkat edin. Neyin ne olduğu belli değil. Dünya zaten iyi bir yere gitmiyor. Piyasaları manipüle ediyorlar. Bu haber akışları ile birlikte her zaman kasa kazanıyor. Kasanın kazandığı yerde küçük yatırımcılar veya küçük birikimi olan vatandaşlar kazanamaz. Böyle piyasayı yıl sonuna kadar da oyalamaya devam edecekler. Vuracağız, asacağız, keseceğiz, şöyle olacak falan filan. Piyasayı bilerek ve isteyerek manipüle ediyorlar ve hiç kimseye kazandırmıyorlar. O yüzden net olayların sonucunu görmeden pozisyon almamak lazım. Ağustos ayındayız. Riskli bir aydayız. Ayın birinde ben geçen hafta size bir mesaj yayınladım. Dedim ki Ağustos ayındayız. Rehavete kapılmayın, malda kalın. Ağustos ayı malda kalma ayıdır. Açıkta durmayın, Malda kalın. O yüzden biz malda kalmaya tekrar devam ediyoruz ve eğer olası bir düşüş yaşanırsa altın tarafında, gümüş tarafında, euro tarafında bunu da gönül rahatlığıyla diyeceğiz ki arkadaşlar elinde parası olanlar gömebilir. Bunlar fırsattır ve bu fırsatları değerlendiren uyarılarımız mutlaka olacaktır kıymetli arkadaşlar. Yarın akşam tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet. Hayırlı akşamlar dilerim.
BİTLO kripto para platformu sundu.
BİTLO senin devrin Bitlo.